İstanbul Esenyurt'ta düzenlenen Kardeş Kültürler Festivali, bu yıl yine renkli görüntülere sahne oldu. Farklı kültürlerin bir araya geldiği bu etkinlikte, Erzurum'un meşhur lezzeti cağ kebabı da ziyaretçilerle buluştu. Festivale katılanlar, Erzurum'un ünlü kebabının tadına bakma fırsatı bulurken, cağ kebabı standı büyük ilgi gördü. Cağ kebabı, özel olarak hazırlanan marine edilmiş kuzu etinin şişlere dizilerek odun ateşinde pişirilmesiyle yapılan bir Erzurum yemeğidir. Etin lezzeti ve pişirme tekniği, özellikle damak tadına önem verenler için vazgeçilmez bir lezzet sunar. Esenyurt'ta düzenlenen festivalde de bu lezzet, Erzurum kültürünün önemli bir parçası olarak tanıtıldı. Festival boyunca cağ kebabının yanı sıra diğer bölgesel lezzetler de yer aldı ve farklı kültürlerden gelen insanlar bu gastronomik zenginliği deneyimleme fırsatı buldu. Erzurum standı, hem yerli hem de yabancı ziyaretçilerin ilgisini çekti ve cağ kebabının yanı sıra Erzurum'un diğer yöresel yemekleri de festivalde tanıtıldı. Kardeş Kültürler Festivali, Türkiye'nin zengin kültürel mirasını sergileyen bir etkinlik olarak her yıl düzenleniyor ve farklı şehirlerden gelen lezzetlerin buluşma noktası oluyor. Bu yıl Erzurum standı, cağ kebabı ile hem Erzurum kültürünü tanıttı, hem de katılımcılara unutulmaz bir lezzet deneyimi yaşattı.
Herkese selamünaleyküm. Hayırlı.
Evet, e, bugün Esenyurt Kardeş Kültürler Festivali'nden Erzurum Cağ Kebabı'nı gördük. E, ve ustamıza bu Erzurum Cağ Kebabı'nın lezzet sırrını sorduk. Bakalım ya ustamız neler anlatacak. Evet, buyur ustamız.
Öncelikle selamünaleyküm herkese. Hayırlı işler dilerim. Bu Erzurum cağ kebabı. Kendim Karayazı, Güzelyurt köyündenim. Ee, şimdi Erzurum cağ kebabının sırrını anlatacağız inşallah, Allah izin verirse. Öncelikle terbiyesi zaten karabiberdir, tuzlu. Ee, süt kullanıyoruz. Soğan kullanıyoruz. Yaylaların etidir. Özellikle söylüyoruz. Ondan sonra Şenkaya Gazete,
Şenkaya Haber ve Erzurum Birikim Gazetesi.
Şankaya, he, Şankaya Haber Erzurum Birikim Gazetesi'ne teşekkür ederiz geldiği için. Bize bu fırsatı sunduğu için.
Evet ustam.
Ne olabilir?
Bir taraftan göz değiyor. Ha.
Evet, göz değdiriyor.
Maşallah e, e, kebabınızı da bayağı takmışsınız. Kaç kilo şu anda bu?
Şu anda yüz yirmi kilo.
yüz yirmi kilo maşallah maşallah.
Evet.
E, evet.
İnşallah bugün satacağız. Yani önce bir tıraşını yapıyoruz şu anda zaten. Gördüğünüz gibi.
Bunun hazırlanışı hakkında biraz bilgi verir misiniz?
Ya hazırlanması dediğim gibi abi soğandır, karabiber, tuz, süt. Bir gün önceden terbiyeye bırakıyoruz. Etimiz daha güzel yumuşak olsun diye.
Lezzetli olsun diye. Başka da e, fazla bir şey gerek yok bunların. Çünkü et yaylaların eti olduğu için et lezzetlidir. Hepinize teşekkür ederiz. Erzurum dostlarımızı hep buraya bekliyoruz. Gelip de tatmalarını istiyoruz.
Evet.
Yani.
Ustam şöyle bir de bir çekeyim.
Şey.
Çek, ben de göstereyim bunu. Kaç kilo alıyorum cağ kebabı? Bir saniye ya. Evet ustam, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Esenyurt Meydanı'ndan bütün Erzurumları davet ediyorsunuz.
Davet ediyoruz. Davet ediyoruz. Evet efendim.
Federasyonları davet ediyorsunuz.
Ediyoruz. Ediyoruz.
Dernekleri, bütün halkımızı, herkesi davet ediyoruz.
Aynen. Herkesi davet ediyoruz buraya öncelikle. Aynen öyle.
Evet, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ustam size de çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Ee, iyi ki varsınız. Böyle Erzurum Cağ Kebabı'nı İstanbul'da, Esenyurt'ta, böyle yerlerde e, sunuyorsunuz. Sizlere çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun ustam.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun, sağ olun.